İdam kararı verildi. Rize'de ve Erzurum'da şapka kanununu protesto etmek için toplanan halkın üzerine ateş açıldı ve 32 kişi vurularak hayatını kaybetti. Sanığın idamına, yargılanmanın bilahare devamına karar verilmiştir cümlesiyle tanınan İstiklal Mahkemeleri, yalnızca inancını yaşamak isteyen binlerce masum insanı idama mahkum ediyordu. Daha önce yazmış olduğu kitaplar sebebiyle zaten göz önünde olan Atıf Hoca, Frenk Mukallitliği ve Şapka kitabını kanun çıkmadan 1,5 sene önce yazmış ve Maarif Vekaletinin onayı ile neşretmiş olmasına rağmen kanuna karşı gelmek ve halkı hükümete karşı ayaklandırmakla suçlandı. Atıf Hoca, 7 Aralık 1925 günü evinden alınarak bir hafta tutuklu kaldı. Ardından gemiyle Giresun'daki bir İstiklal Mahkemesi'ne sevk edilen Atıf Hoca, eseriyle suça azmettiren sıfatıyla diğer tutuklularla yüzleştirildi. Mahkemenin suçsuz bulması üzerine heyetle birlikte yeniden İstanbul'a gönderildi. Fakat serbest bırakılmadı. Atıf Hoca, eşine yazmış olduğu son mektupta durumu şöyle anlatır. Zahidem, muhterem refikam, bugün Karadeniz vapuru ile İstanbul'a geri getirildim. İstiklal Mahkemesi de bizimle birlikte geldi. Giresun'da vuku'a gelen bir hadisede Frenk mukallitliği kitabım dolayısıyla beni tahrikkar ve alakadar sanmışlar. Bilahare alakadar olmadığım tebeyyün eyledi. Ağır bir suizandan halas oldum. İnşallah buradan da halas olurum da yakında kavuşuruz. İskilipli Atıf Hoca'nın bu temennisi ne yazık ki gerçekleşmedi. İstanbul'a getirilmesinin ardından Ankara'ya sevk edildi. Ankara'ya geldikten sonra Kel Ali lakabıyla bilinen İstiklal Mahkemesi hakiminin hareketleri altında yargılanırken bir ara hakim, "Sen biliyor musun ki şapka da bezdir, fes de bezdir" demişti. Bu soruya Atıf Hoca'nın verdiği cevap meselenin mahiyetini özetliyor. Evet biliyorum. Ancak heyet-i hakimin arkasındaki bayrak da bezdir. Lütfen o bezi kaldırınız da yerine bir İngiliz bayrağı asınız. Şapka bir alamettir. Adet ile alamet arasındaki farkı düşünerek o risaleyi yazmıştım. Bu cevabın ardından duruşma ertesi güne ertelenerek Atıf Hoca'dan savunmasını yazması istendi. Geceleyin savunmasını yazdığı sırada uykuya dalan ve rüyasında Resulullah'ın davetini alan Atıf Hoca savunmasından vazgeçti. 3 Şubat günü gerçekleşen nihai mahkemede müdafaa etmeyi mucip bir günahımız olmadığı esasen ortaya çıkmıştır. Binaenaleyh vicdanınızın vereceği hükme intizar ediyorum diyerek savunma yapmayı reddetti.
Savcının hakkında kürek cezası istemesine rağmen mahkeme Atıf Hoca'yı idama mahkum etti. Kararın infaz edileceği 4 Şubat 1926 günü İskilipli Atıf Hoca sevgilisine kavuşacak olmanın süruru ile idam sehpasına çıktı ve kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim etti. Cenazesi dahi ailesinden esirgenen Atıf Hoca'nın kabri 2000 senesinde Mehmet Sılay ve ekibi tarafından aranmaya başlandı. 9 sene süren araştırmalar sonucu defnedildiği yer tespit edildi. Kılınamayan cenaze namazı kılındı ve naaşı memleketi Çorum'a nakledildi. Münevver bir alim ve mütefekkir olan İskilipli Atıf Hoca, Anadolu topraklarında dinini yaşamak için en büyük bedeli ödeyen bir kahraman ve yakın tarihimizin kapkara yüzünü gözler önüne seren bir vesika olarak karşımızda durmaktadır.